Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuplu eteği kloş bir elbise dikeceğiz. Çok güzel bir model. Lütfen bu videoyu kaçırmayın. Ayrıca bu o, elbisenin kalıbını bana Hülya Üçer arkadaşım gönderdi. Şöyle çizmiş. Lütfen benim kalıbımı bir dener misiniz Zeliş Hanım dedi. Kendisi modelisttir. YouTube kanalı ve Instagram sayfası da var arkadaşlar. E, videomun altına e, linklerini bırakırım. Eğer kalıp ihtiyacınız olursa Hülya Hanım'a ulaşabilirsiniz. Beden beden kalıpları çizip gönderiyor. Kalıpları satışta. Şöyle kuplu bir elbise kalıbı e, benim bedenimde çizip bana gönderdi. E, hem e, kalite kontrol yapalım hem de güzel bir elbise dikelim. Ben hemen bu kalıbı hiç bozmadan, çünkü değerli böyle kalıplar, üzerinden kalıp çıkardım. Şöyle kalıplarımı hazırladım arkadaşlar. Eteğini pratik keseceğim. E, lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Kaçırmayın. Bu video kaçmaz. Hemen şunları toparlayayım. Kalıpları kumaşımın üzerine e, en verimli şekilde nasıl yerleştirebiliriz? Bunu göstermeye çalışayım. Yaklaşık iki buçuk metre kumaş kullanacağım arkadaşlar. Çift en iki buçuk metre kumaş kullanacağız. Hemen kalıplarımı yerleştiriyorum. Kumaşımı düz yönden kullandım. Ee, içi çok beyaz, kalıplarım da beyaz, e, belli olmayacaktı. O yüzden düz tarafını tercih ettim. Kalıplarımı şöyle yerleştirdim arkadaşlar. Bunlar da püf noktasıdır. E, lütfen dinleyin. E, dikkatli dinleyin. E, şimdi ön kubumu, ön bedenime gelecek parçamı kumaş katına yerleştirdim. Dikişsiz olacak ön ortası. Şöyle kumaş katında, açamadım da, şöyle kumaş katında yerleştirdim. En uygun şekilde yerleştirmeye çalıştım. Kumaşımı verimli kullanmak adına. Kolumu düz boy ipime dikkat ederek yerleştirdim. Tabii ki bütün bedenimi aynı şekilde. Düz boy ipini nasıl alıyorduk arkadaşlar? Şurası düz boy ip çizgimiz. Şimdi e, kolumu yerleştiriyorum. Şuraya bir iğne takarım ben her zaman. Şu ölçüyü kumaşın kenarına kadar ölçerim. Burayı ölçtüm. yirmi bir santim. Şimdi bu çizgi böyle aşağıya doğru devam ediyor ya. Burada kumaşımın kenarının da yine yirmi santim olması gerekiyor. yirmi miydi? yirmi bir santim. Burası da yirmi bir santim olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde düz boy ipimizi bulmuş oluruz. Diyelim ki Kalıbımızın üzerinde düz boy çizgisi yok. O zaman da e, kalıpların düz çizgilerine dikkat edeceğiz. E, dik açı olacak şekilde kalıplarımızı yerleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi e, görünüyor mu bilmiyorum. Ben e, daha detaylı anlatabilmek adına birer santim pay e, çizdim arkadaşlar e, kalıplarımın kenarlarına. Kolum için e, üç santim fazla pay çizdim burada. Katlama kıvırma payı olsun diye. Arka bedenim içinde fermuarım için iki santim fazla çizdim şu kısmı. Ve diğer kalıplarımı birer santimden çizerek hazırladım. Hemen keselim. Şuradaki çıtlarımız çok önemli. Kalıplarımızın üzerinde çıtlar olur. Her zaman olur. Özellikle burada dergilerinden falan kalıp çıkartırsanız bu çıtları görürsünüz zaten. Bizim de kendimiz de çıkarsak bu çıtları almamız lazım arkadaşlar. Bu çıtlara da dikkat ederek kalıplarımı keseceğim. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Her model pratik çalışılmaz arkadaşlar. Yani pratik e, bazı modellerin, yani özellikle kulplu modellerin göğse, bele, vücuda daha düzgün oturması için belirli ölçüleri kullanmamız gerekir. O yüzden her model pratik çalışmaz. Ama yine e, ben Zeliş'in Dikiş Odası olarak en kısa zamanda en pratik şekilde kuplu elbise pratik kesimde anlatmaya çalışacağım. Onu da sıraya ekledim. Şimdi kalıbımı hemen paylarımla birlikte kesiyorum arkadaşlar. Şimdi kalıplarımı çok düzenli bir şekilde kestim. Yapmam gereken birkaç işlem var arkadaşlar. Bunlardan biri kolumdaki işareti, çıtı almak hemen. Kolumun tepe noktasından hemen bir çıt alıyorum. Dikerken çok faydası olacak bu çıtların. Çünkü burası e, tam omuzumuzun dikiş yerine denk gelmesi gerekiyor. Buradan çıtımı aldım. Ön kolumdan şurada gördüğünüz çıtı hemen alıyorum. Şöyle küçük, e, fazla böyle dikişe girmeyecek şekilde ufak ufak çıtlar almamız gerekiyor. Ön kolumdan da çıtımı aldım. Şimdi kolumu aldım.
Kulplarımda da çıtlar var arkadaşlar. Şöyle bu çıtları da almam gerekiyor. Şöyle küçük makasın ucuyla çıt atıyorum. Aynı işlemi bu tarafa da yapıyorum. Dikerken bunların üst üste gelmesi gerekiyor çünkü. Aynı şekilde ön bedenimde de çıtlarımı alıyorum. Eteği keselim. Eteği pratik keseceğim arkadaşlar. Hülya Hanım kalıplarında eteği e, vermiş. E, ayrıca kalıbın e, paylarını da vermiş. Dikiş paylarını da hazırlamış. Ama ben e, pratik kesimi yapacağım. Eteğimi hemen pratik belimin ölçüsünde kloş eteğimi keseceğim. Evet arkadaşlar, kloş eteğimizi keselim. E, şu an iki metre kumaşım var. E, biraz ara boy bir etek olacak. E, kumaşım yetseydi tam boy çalışırdım. Tam boy etek çalışmak için e, aşağı yukarı iki altmış iki yetmiş kumaşa ihtiyacınız var arkadaşlar. İstediğiniz boyu alıyorsunuz. Özellikle büyük bedenler için otuz santim ilave ediyorum ben. otuz otuz altmış santim. bir metrelik bir e, etek istiyorsak iki boy kullanacağız. iki metre otuz otuzda altmış santim, iki altmış, en az iki altmış iki yetmiş kumaşa ihtiyacınız var. Boy ölçünüze göre değişir. Ben e, şu an kalan kumaşım iki metre, ne çıkarsa eteğim kumaşım ne verirse onu çalışacağım. E, kumaşımı şu an iki kat katladım. iki metre kumaşımı iki kat katladım. Şu an e, çift kat kumaşım e, bir metre kadar. Birazcık eksik bile. Şimdi çok kolay bir yöntemle kloş eteğimizi keseceğiz. Belimizi ölçüyoruz. Ben belimi ölçtüm, doksan sekiz santim. Bel bölü iki diyoruz arkadaşlar. Bolluk payı falan vermiyoruz. Çünkü kestiğimiz zaman şu kısım verev olacağı için zaten açılma yapıyor. Bolluk payını veriyor zaten kendisi. doksan sekiz bel ölçümü hemen mezuramda şöyle buluyorum. Bulabileceğim mi bakayım? Şöyle mezuramı şöyle ikiye katlıyorum. Diyelim hesap makinem yok. Şöyle belimin yarısını buldum. Belimin yarısı kırk dokuz santim. Bel bölü iki. kırk dokuz santim. kırk dokuz santimi hemen bir tarafı kapalı kumaşımın, bir tarafı açık. Şuraları büyük ihtimal keserim. Ben çok kullanmıyorum burayı arkadaşlar. Dikilince büzülme yapıyor. Burayı keserim. kırk dokuz santim belimi buldum. Hemen şöyle mezuramı şöyle köşede, tam köşede yuvarlıyorum. Mezuramı böyle bıraktım.
Şimdi e, bizim için önemli bir püf noktası var arkadaşlar. Şuradaki ölçüyle şuradaki ölçünün eşit olması gerekiyor. O yüzden diğer mezuramla hemen şuradaki ölçümü alıyorum. yirmi sekiz santim. yirmi sekiz santim şuradan işaretliyorum. Bu yirmi sekiz santimi buradan da alıyorum. Bu iki köşenin aynı ölçüde olması gerekli. İşaretlerimi aldıktan sonra kırk dokuz santimi yine buluyorum mezuramda. Şöyle yerleştiriyorum. Şöyle yerleştirdim. Şöyle çekeyim biraz. kırk dokuz santim. Hemen burayı şöyle çiziyorum. Burası benim belim. İyice belirginleştireyim. Burası benim belim. Şimdi boy önemli arkadaşlar. Boyumu da buradan aşağıya, e, zaten kumaşın tamamını kullanacağım. Buradan aşağıya ne kadar verdi? Şöyle tuttuğum zaman altmış altı santim. Bu altmış altı santimi şu şekil şöyle buradan da alabilirim. Ya da merkez noktasından tam bu köşeden şöyle mezuramı yerleştiririm. Kumaşımın sonuna kadar doksan beş santim verdi. doksan beş santimi şöyle şuradan da alabilirim. Hangisi sizin için rahatsa o şekilde ölçünüzü alabilirsiniz. Sanki böyle daha rahat gibi geldi. doksan beş santimi şöyle işaretliyorum ve köşeme dikkat ederek yavaş yavaş mezuramı çevirerek doksan beş santimi şöyle iki taraftan da alırsak daha güzel olur. Şöyle buluyorum. Bütün kumaşımın çevresi boyunca doksan beş santim ölçümü alıyorum. Şöyle hafif hafif döndürerek şöyle aldım. İstersek belimden aşağıya da, e, kumaşımın verdiği kadar ölçüyü alabilirim arkadaşlar. Ama istersen buradan da tam ölçüyü devam edebilirim. doksan beş santim böyle ilerliyorum. Evet, aldığım ölçüleri şöyle ilerleyerek iyice belirledim. Ölçülerim bitmiş oldu arkadaşlar. Hemen e, etekte pay vermenize gerek yok. E, kloş etekte fazla pay verildiği zaman e, dönme yapıyor etekler dikilince, güzel durmuyor arkadaşlar. Hiç paysız kesebilirsiniz ya da sıfır beş kumaşınız veriyorsa yarım santim e, pay verebilirsiniz. Bel kısmını e, bir santim Pay vererek de kesebilirsiniz. Yalnız kesildiği zaman burası esneyecektir bel kısmı. O yüzden iki santim pay da verip kesebilirsiniz arkadaşlar. Üzerinizde denersiniz. Eğer dar gelirse birazcık daha açabilme şansınız olur bu şekilde. Ben <laughs> iki santim pay vereceğim. Kumaşın esneklik derecesini bilmiyorum çünkü. Şöyle iki santim payla eteğimi kesiyorum. Garanti olur işiniz yani. Eğer dar gelirse birazcık daha kesebilirsiniz bu kısmı. Eteğimi sıfırdan kesiyorum. Şöyle çok güzel bir kloş eteğimiz oldu. Pratik kesim, herkes dikebilir. Evet arkadaşlar, sadece bir tarafı dikişli olan bir eteğimiz oldu. Bu dikişli kısmı da arkaya getiririz. E, kuplu elbisemizin de zaten arkası dikişli ve fermuarlı. E, şu kısmı biraz açık bırakırız. Fermuarı e, enseden e, belimize kadar ineriz, biraz daha aşağıya ineriz. E, ve elbiseyi giyip çıkartmamız daha kolay olur bu şekilde. Böyle dikeriz fermuarımızı. Şimdi çok güzel olacak. Şimdi hemen e, elbisemizin kulplarını birleştirelim. Şöyle çekeyim. Çıtlarımızı almıştık zaten. Çıtlarımızı hemen buluyoruz. Şurada şu şekilde birleştiriyoruz. Hemen iğneleyelim. İğnelediğimiz yerlerden de dikiyoruz. Şöyle. Diğerini de bu taraftan. Hemen çıtlarımı buldum. Bu çıtlar bize çok yardımcı olacak işte bu şekilde. Şurada hemen iğnemi takıyorum. Buraları birleştiriyorum. Aynı işlemi arka bedenim içinde yapacağım. Hemen aynı şekilde arka bedenimi de şöyle kalıplarımı alıp aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Ve hemen dikip geliyorum.
Arkadaşlar kuplarımı birleştirdim. Omuz dikişlerimi de kapattım. Şimdi kolu takacağız. Kolumuz hafif büzülmesi gerekiyor. Şöyle yüksekçe bir kol. Ee, yine makinemin en geniş ayarında büzgü dikişi yaptım. Hemen şu kısımları biraz çok hafif büzmeyle e, kolu birbirine yedireceğiz arkadaşlar. Şöyle kolu büzeceğim. E, bu böyle büzük diye e, kol büzük e, böyle fırfırlığı falan duracak gibi düşünmeyin. Öyle durmaz. Yer onu kumaş birbirine güzelce oturur arkadaşlar. Normal bir kol gibi oturacak. Şöyle büzdükten sonra. Şimdi burası ön beden. Bu bunun değil. Bu bunun. Bunu da büzdüm. Çıtım burada. Ön bedenimin çıtı. Ön bedenim de burası. Şimdi şu o, kolumun ortasındaki çıttan şöyle kolumu çeviriyorum. Omuz dikişime bu çıtı yerleştiriyorum. Ve iğneyle tutturuyorum. Sonra bu aldığım büzgülerin koluma denk gelecek şekilde şöyle koltuk altlarını da birleştiriyorum. Diğer ucunu da böyle koltuk altlarını da birleştikten sonra, birleştirdikten sonra kolumdaki büzgüyü düzelterek bedenimle kolumu birbirine yerleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle oturtup kolumu dikeceğim. Aynı işlemi diğer koluma da yapacağım. Arkadaşlar kolları bedenle birleştirdim. Şimdi bilekten başlayıp yan dikişlerimi kapatacağım. İki tarafı da. Daha sonra da eteğimi de diktim. Zaten tek taraflı dikişi var. Eteğimi de diktim. En son e, belime monte edeceğim. Ondan sonra da yakasını e, fermuarımı takıp yakasını temizleyeceğim. Arkadaşlar kollarımı taktım. Eteğimi bedenimle birleştirdim. Şimdi sadece elbisemin fermuarı ve e, boynu kaldı. Yakayı temizleyeceğim. Onu da şu şekil arkayı eteğimden biraz aşağıya inerek boşluk bıraktım şurada. Eteğim belimden itibaren şu kadar bir boşluk bıraktım. Şimdi fermuarım Bu yetmeyecek. Bunu kullanacağım. Gizli fermuar kullanacağım arkadaşlar. Sonra verevden e, biyeler kestim kalan kumaşımdan. Onları da birbirine ekleyip yakamı temizleyeceğim. Kollarımı da kıvırdığım zaman elbisem bitiyor. E, boyu biraz kısa gibi görünebilir ama bir detay yaptım. Lütfen videoyu izlemeye devam edin. Hemen fermuarımı takıp yakamı temizleyip elbisemi bitirip geliyorum. Arkadaşlar, kuplu kloş etekli elbisemizin son hali. İnanın on numara kalıp, kalıp muhteşem. O kadar güzel oturdu ki anlatamam. Hatlar süper çizilmiş. Kulplar, ölçüler harika. Eğer böyle güzel bir kalıba ulaşmak isterseniz Hülya Üçer arkadaşıma YouTube'dan, Instagram'dan ulaşabilirsiniz. İstediğiniz modelde temel beden, özellikle temel beden alırsanız her modeli uygulayabilirsiniz. Kalıpları satışta arkadaşlar. Bana da bu kalıbı deneme amaçlı gönderdi. Zeliş Hanım, bir dikin bakalım beğenecek misiniz kalıbımı dedi. Hakikaten hayran kaldım. Harika bir kalıp. Ee, öneriyorum. Gerçekten öneriyorum arkadaşımı. Bu da size bir örnek olsun. Hazır dikilmiş kalıbı. Ee, nasıl diyeyim? Denedik. <laughs> Kalite kontrolden geçirdik. Gerçekten çok güzel, muhteşem bir elbise oldu. Ee, ben şöyle altına hemen seyyar bir astar yaptım. Her şeyle kullanabileceğim bir astar <laughs> diktim hemen. Elbisemin altına da hem boyunu uzatmış oldum hem de ayrı bir detay katmış oldum arkadaşlar. İnanın çok şık bir model oldu. Evet, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.